Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Stumble Guys videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Ranked modda oynayacağım. Hem de şu an rankım şampiyon oldu bile. Ona rağmen bir maç daha girmek istiyorum. Size rankımı göstermek istiyorum. Yani ne kadar ilerledim. 6325 şu an. Bir maç daha gireceğiz. Bakalım neler olacak. Bir maç daha girelim. Maça girecek bu arada. İnşallah düşmem. Düşersem de yapacak bir şey yok yani. Çok abartılacak düzeyde zor bir şey değil. Tamam, giriyor oyuna. Girecek şimdi. Bir bug var. Nedenini bilmiyorum yani. Şu an ekranda gidip gelen şey bende de gidip geliyor. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Ya bak lütfen güzel bir şey ver. Yani Lava Land değil de bir block dash çok güzel olur ya. Kesin Lava Land verecek bak. İçime doğdu he. Harbi diyorum Lava Land verdi ya. Aa, çok kötü oldu bu. Heh tamam, block dash, block dash güzel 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 güzel. Ama bu da sıkıntılı yani. Bu da öyle normal değil. Çünkü hepimiz şeyiz neredeyse. Bak mesela birisi zaten YouTuber. By the way 64. Tanımıyorum bile adamı ama YouTuber. Şimdi burada sadece kendimi korumaya bakacağım. Çünkü normalde korkmam ama şu an korkuyorum. Sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı bir mod. 3 kişi gitti. Benim için 7 kişi daha gitmesi lazım yani. Hiç düşmemek istiyorsam. Ve hiç düşmemek istiyorum gerçekten. Dikkatli olmak önemli o yüzden. Çok dikkatli oynuyorum. 4 kişi gitti. Yani dikkat. Çok dikkatli oynamam lazım. Zaten adamlar da benim gibi bakın gördüğünüz üzere. Mr. Hacker ne yaptın? Oğlum Mr. Hacker'a bak sen. Abi Mr. Hacker'ı indireceğim ben bu arada net. Normalde böyle bir şey yapmam ama yani bize oynuyor abi adam. Yat aşağı. Şu Mr. Hacker'a ayar olduğum yani seviyeyi size anlatamam. Aa, duvar kurtardı beni. Teşekkür ederim duvar. Gerçekten teşekkür ederim. Bütün emeğim boşa gidiyordu. Çünkü ben bu videodan sonra giremeyeceğim arkadaşlar bu etkinliğe. Onu söyleyeyim size. Ondan dolayı ya kazanır arttırırım ya da kaybederim. Şeyden düşerim. Bunun adını unuttum. Şampiyondan. Ve boşa gider bütün emeğim. Q var. Top var yani. Dikkat, dikkatli olmam lazım. Ve gerçekten çok heyecanlandım. Nedenini bilmiyorum. Çok heyecanlanacak bir şey değil yani. Bu basit, gerçekten basit. Ama korkuyorum. Şu an. Şu zaten Baydavi'ye ayar oldum. Bana yumruk deniyor ya. Ben sana ne yaptım kanka?
Baydavi gitti galiba. Çok hoşuma gider giderse. 9 kişi. Hala bir şey kazanamıyorum kazanırsam. Yani dayanmam lazım. Şu an düşme ihtimalim bile var. Çünkü globale çıktık yani. Belki de sadece birinci olunca kazanıyorumdur. O kadar bilmiyorum. İlk maçım abi. Ranked diyorum pardon. Şampiyon olduktan sonra ilk maçımı şu an sizlerin karşısında atıyorum. Gerçekten çok heyecanlandım. Konuşmayı unuttum arkadaşlar. Lan onu kim attı bana? Beyler ayıpsınız. Gerçekten ayıpsınız. Ben size ne yaptım be? Şimdi onlardan biri net gider. Oo, 1v1'e kaldım. Yumruk atması falan umurumda değil şu an. Ama adamların taktiklerini çok beğendim ya. Yani adam şeye dönüşüyor. Şu görünmez olana. Zaten geçti abi. Buraları da topla geçiyor. Çok mantıklı taktik he. Bu adam beni alır büyük ihtimalle. Yat aşağı. Zaten buradan sonra havalı hareket yapmak zorunda. Burada adama bir şey yapmayacağım. Adam havalı hareket yapamadı. Birinci oldum. Çok güzel. Şampiyon oldum arkadaşlar. Zaten şampiyondum. Bir de şampiyon olduktan sonra ilk maçımı sizlerin gözünün önünde atmak istedim. Mükemmel oldu ya. Kazandık yani. Yani beni çok heyecanlandırdı. Normalde basit, basit bir şey. Yani konuşmayı unuttum. O rankım arttı. Global rankım 6166. He, global rankta ne kadar az olursa o kadar iyi oluyor. Tamam, anladım. 6166'ya geldi. Burası da 6425. Ben bunun fotoğrafını çekmek istiyorum bu arada. Gerçekten benim için önemli bir an çünkü. Ve daha oynamayacağım arkadaşlar. Kesin bir şekilde daha oynamayacağım. Ondan dolayı bunun fotoğrafı çekilir arkadaşlar. Bir de Block Dash Madness oynamak istiyorum. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Gerçekten yani Master olduğumda hiçbir şey hissetmemiştim. Şampiyon olduğumda da hiçbir şey hissetmedim. Çünkü çok basit geldim. Ama şu son maç basit olmasına rağmen gerçekten yani kalbimi yerinden çıkaracaktı. Çok heyecanlandım ama güzel bir şekilde kazandık. Çok mutluyum o yüzden. Hem de birinci olarak kazandık yani, öyle normal bir win de değil. Burada da çok azıcık dikkat yani. Artık hiç umurumda değil çünkü buranın bir önemi yok arkadaşlar. Burada yani millete sataşırım rahat rahat. Lan o yumruğu atsam var ya adam gidiyordu he. Topun şeklini çok beğenmedim ben açıkçası. Son seviyesi çok iyi de bu seviyeyi beğenmedim çok.
Buster'ı indireceğiz, tamam. Bize kaymayı denedi. Ki adam akıllı kayma atsaydı iniyordum bu arada. Oğlum burada benden başka şampiyon olup da şampiyon olan bile yok. Hadi oldunuz diyelim. Benim gibi maç atıp kazanan da yok yani. Ona göre dikkatli oynayın. Büyük ihtimalle kaybedeceğim bu arada maçı. Nedense çok heyecanlandım. Yani şu an istesem de rahat oynayamıyorum. Az önceki maçtan dolayı çok üst düzey heyecanlandım ve ben heyecanlanınca güzel oynayamıyorum. Daha kötü oynuyorum. Güzel. Bloğun içinden falan geçtim. Kay buna. Şimdi beyler. Burada ben direkt kayacağım ya. Alex P16 oğlum sen oyuncu musun? Yat. Yat yat sen yat. Oğlum Alex. Alex nasıl kurtuldun kanka? Yemedi ya. Yemedi. Güzel. Az daha dansa tıklıyordum. Yani dansa tıklasaydım havalı hareket yapacaktım. Şimdi burada ne yapabilirim? En güzel geçiş yöntemi benim gözümde burada budur. Çok yani net geçiyorsun. Şu yeni gelen güncellemeye rağmen geçiyorsun yani bak. Nice try. Nice try. Burası biraz sıkıntılı ama hallediyorum ben. Topum olduğu için, yoksa normal şekilde yaparım. Topum olmasa normal şekilde yaparım ama topum var, riske atmıyorum hiç. Alex P16 oğlum, bana karışmayacaktın. Bana karışmayacaksın, seni üzeceğim yani. Ben sana söylüyorum şimdiden. Demiştim. Güzel bir şekilde winimizi aldık ve bir videonun daha sonuna geldik. Hem güzel bir win aldık hem de şampiyon olduktan sonra ilk maçımı yapıp birinci oldum. Gerçekten çok güzel video oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.